Ne sana? Sana seni öpüyorum dedi. Sonra em, Bakır abi de gelecek mi? Gelecek, gelecek.
Gül teyzenle konuş bakayım.
Hmm. Konuşacağım.
Tamam, Gül teyzesiyle konuşsun.
Bir bakayım. Alo. Acaba bebeğime bir ekim alıyorum biliyor musun? Polis polisi alıyorum çünkü çünkü senin oyuncaklarını birisi kaçırdı da. Kaçırmadı, şaka yaptım. Şey alıyorum biliyor musun? Dolu kurayı Gül teyzeni arıyorum. Sen burada dur. Neredeyse ötmeyi bas. Canım istersen sen odanda dur. Tamam anne, bak oyuncaklarıma bak. Oo. Oyuncaklarımı sevdim ama öteki oyuncağını buraya koyman gerekti. Bu odan. Uyu bakalım. İyi geceler.
Şimdi kimi arıyorsun?
Ben em, şey alıyorum Gül teyzeni. Merhaba, acaba Gül teyzeni aradınız mı? Beylan teyze. Hmm, neymiş? Of. Yine ne oldu bebeğim? Hmm, hmm. Ne istiyor?
Ne olmuş? Kaka yapmış altına.
Kaka mı? Yanmadın değil mi? Kaka yanmamış. Sadece sadece bu sadece bu oyuncağı istemiş.
Çiş kaçırmış altına.
Hayır, işte kaçırmamış. Sadece bu oyuncağı istemiş.
Hmm.